Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KoalaCraft oynuyoruz. KoalaCraft'ta evimizi yapıyoruz. Evimizi yapmaya başlamıştım ben. Şöyle ufak tefek dizaynlar denedim fakat olmadı. Şunları kıralım buradan. Ben bunları büyük ihtimalle daha sonra bir yere yerleştireceğim. Ama şu anda değil. Şöyle alt tabanı full şu şekilde varil yapmayı planlıyorum. Nasıl olur? Siz yorumlarda <laughs> belirtmeyi unutmayın ama. Ben şimdilik şöyle ufak tefek minnak minnak yapmaya başladım. Ben o zaman oraları komple varil yapayım. Ondan sonra videoya devam edelim. Birazcık alt tabda kalmış olabilirim. Kusuruma bakmayın. O zaman ben varilleri yapayım. Ondan sonra videoya devam edelim. üç. Evet arkadaşlar, kısacık bir aranızdan sonra devam ediyoruz. Ben şöyle yirmi dört adet kastım. Şöyle yapalım. Oo. Birazcık uğraştıracak fakat değecek bence. Yani şimdi anlaşılır da. Hani şöyle duruyor fakat güzel duruyor. Hop, şunları da şuradan şöyle yapsam. Şunları da buradan da kıralım. Oradan başlarız da olmadı. Hop hop. Bunları da buradan böyle yaparsak ikisinden de çıkış şansımız olacak. Hop, böyle devam devam edelim. Kısacık ara vermiştim bildiğiniz üzere şunları yapmak için. Canınızı sıkmayayım dedim odun kasılırken, yani çok fazla şey yapmayalım dedim. Yani zorlamayalım sizleri de. Hop, şuradan şöyle sekelim. Hop hop hop. Hop, ee, şunları buraya böyle granit yaparsam evimizin altı hem şey oldu, böyle çok güzel oldu. Çok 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 iyi oldu. Böyle parke görünümü verdim evin altına. Hop, minnak tatlış mı tatlış parke görüntümüz de var evin altında artık. Şunların hepsini biz atalım. Şunu şunu alalım. Tabi saniye. Şuradan şu sandığı kıralım. Bunu kıralım. Buradan pardon, şunu şuraya sekelim. Bunu şu şekilde koyalım. Bunu buraya koyalım. Ana madenlerimiz mesela burada koyalım, mesela burada mesela fırında erisin falan falan işte. İşte bu şekilde daha evimizin ilk kısmını yaptık. Taban kısmını daha doğrusu şu kadar daha yükselteceğim. Ben şurayı da yaptıktan sonra o zaman bir, bir daha keselim. Ben şurayı bir komple kırdıktan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kazdım ben. Devam ediyoruz buradan. Ben şuraları da ben zaten buraları video sonrasında düzenlerim. Nasıl yapacağımızı da göstereyim ben duvarlara.
Tabi malzemesi varsa. Şundan alacağız. Bir tane şundan. Şuraya. Şu şekilde şundan. Oradaki aralara da güzel bir şey buluruz koymalık artık. Şuradan şöyle şu şekilde şunları da düzleyelim hemen. Ufak tefek bir kısmı kaldı. Onları da sizlerle düzleyeyim dedim. Hop buradan bunu yaptık. Hop buradan buraya çıktık. Hop buradan buraya çıktık. Hop buraya çıktık. Tamam mı? Bu kadar olacak. Max yükseklik. Araları mesela cilalı granit yapılabilir. Ee, ya da şu şekil nasıl duruyor? Böyle mi güzel? Yok, böyle kötü durdu. Bizde granitimiz var. Ee, şunları cilalı granit yaparım. Hayır bak, granitler de mesela buraya değil, buranın arkasına, yani şuralara granitleri yerleştireceğim. Kömür çıktı, iyi. Şuralara da granitleri yerleştiririm. Şimdilik böyle duvar görüntümüz olacak. Şuralara mesela nasıl yapabiliriz? Şöyle mi yapsak ya da? Bak şimdi şurayı da bununla bir, o yanlış yaptık. Bir saniye. Burayı böyle bununla birleştirip arasını nasıl neyle kapayabiliriz onu bilmiyorum ama. Şurayı şunla şöyle çık, şunu da şuradan çıkartalım. Şöyle şu kadar blok yükseklikte olsa şimdi şurası. Buraya da granitlerimiz gelecek zaten. Bolca granitimiz de var burada. İşte yani şurası, burası, burası, burası. Bir de şurası yok ya. Böyle de kötü duruyor. Burayı şunu kıralım. Granit yapalım. Hatta burayı granit değil, başka bir şey yaparız. Bir şu granitler çünkü lazım. Şurada şuradaki granitleri de alayım. Ben buraları daha sonra yapacağım zaten videodan sonra. Çok fazla şey olmasın yani. Sizleri de sıkmamak amacıyla zaten. Çok da uzatmayacağım buraları. Onun dışında çok fazla bir şey yapmayacağım zaten. Ya aşağıdan şöyle ufağından bir beğeni bir de yorum atın be. Şu güzel kardeşinizi mutlu edin be. Ee, çok kötü durdu aynen ama şimdi evi tamamen bitiremeyebiliriz zaten. Yapacak bir şey yok. Onu o, olacakla olanın çare yok. Böyle arka duvarımız granitten olsun dedim.
Şöyle yapsam nasıl durur dedik. Şimdi şunu şuraya yapsak. Şunu buradan böyle yap. Bir saniye ama. Ama bir saniye. Hop, buradan da hop, bunu yapsam böyle duruyor. Değil mi? Böyle bunun arasında da şuradan ş-, bir saniye. Şunu azıcık ciddi dönüş, e, şey yapalım. Şuradan azıcık odun alalım. Odun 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 odun. Nerede bu odun? bir, iki, üç, dört, beş, hop, altı, yedi, sekiz. Hani şuraya üstüne çatı görüntüsü vereceğim zaten. Böyle kavisli görüntü yapalım. Ben bunların hepsini videodan sonra yapacağım. Abi video yüklerken de böyle küçük resim olarak evin, evin dışını yapacağım komple sizlere. Sürpriz olsun, hani evin dışında videoda görürsünüz artık. Şunu da bozduralım. Hop. Şunu şöyle yapalım azıcık, şuradan şöyle yapalım. Şöyle nasıl duruyor bir bakalım. Hop. Yo, çok uçta duruyor. Çit kapısı olarak deneyelim bir de şunu. Bunu çit kapısı olarak deneyelim. Oo, bu daha da kötü. Şu taş çit nasıl duruyor acaba? Taştan çit yapılabiliyordu diye biliyorum. Heh, kırık taş duvar. Arkadaşlar bu videoluktan da bu kadar. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. Ben bu videoyu komple bu ev bittikten sonra yani videonun başına atacağım büyük ihtimalle. Küçük resim olarak koyarım oraya. Siz de oradan görürsünüz. Ama dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.